Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size kısaca bahsedeyim. Arkadaşım Ahmet'le barıştık arkadaşlar. Gelsin şöyle. Sesi gelmeyecek, chatten yazacağız. Gelsene lan. Arkadaşlar. Bekle ona yazayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Arkadaşlar bugün girişi girişi ee, bugün taksicilik yapacağız.
Arkadaşlar bekle.
Mehmet Demir şu an senin işte e, e, sesin açık değil deme, sesin açık değilse gör.
Şunu okuyun arkadaşlar. Arkadaşlar bunu mal.
Gül. Sesin açık değilse gülme işareti. Tamam kanka, kaç el atak? İki el atak mı?
X.
Gül gül. İki el atarsak gül.
Arkadaşlar.
Kaçıyor? Tamam kanka, iki el, hadi başladım. Taksicilik. Arkadaşlar
Bu çocuk mal doğmuştu. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayınız. Arkadaşlar şimdi gelip bu videomu bana atmasın şimdi benim. Ahmet'e diyorum ki buradan. Bu çocuk mal doğmuştu. Öyle yazarsam benle küser arkadaşlar. Yazmıyorum. Buggy bana sal. Buggy bana sal. Bu çocuk mal doğmuştu. Annesi bunu kabulleniyordu.
olmuştum. Arkadaşlar teşekkür ediyorum bizi yetmiş beş abone yaptıklarından. Muhammed Emir arkadaşlara söyle. Sence ben kime benziyorum?
Arkadaşlar çaktırmayın bu.
Ben, ben kime benziyorum?
Bu G T A San Andreas'taki C J var ya, ona benzemiyor mu arkadaşlar? Tipine bak. Ben kopya veriyorum, çaktırma.
Arkadaşlar ben C J'ye benziyorum. Taksicilik yapacağız bu bölümde de.
Yo.
Arkadaşlar valla video yapmak için çok uğraşıyoruz değil mi Muhammed Emir? Bir maç girdik onda öldük. İnşallah bunda da video olur.
Yo.
Lan bir maç girdik onda öldük ya video çekerken. Çok uğraşıyoruz. Muhammed Emir ya bak. Bak doğru diyor. İlk önce yo dedi arkadaşlar. Muhammed Emir kanka ben yanlışlıkla şeye atladım. Peşinden gelsene. Eğer işte gidiyor. Araba aldım.
Mal bu çocuk.
Araba. Arkadaşlar burada taksi şeyimiz ücretsizdir, haberiniz olsun. Kanka ben senin sesini açamam.
Arkadaşlar ben taksi kullanmıyorum, motor kullanacağım şimdi. Ama öleceğim ya ondan dedim. Burada bir sürü adam var ondan. Çünkü burada adam var ondan.
Enemy.
Ve ben de o adamı araştırıyorum şu an. Öldüreceğim.
Çünkü malsın.
Mehmet Emir kesin öldüreceğim için.
Şimdi ölecek mi arkadaşlar? İyi izleyin.
Enemy.
Bak öldürdüm gerçekten. Ne dedim ben?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Seni peşleyen öldürmem lazım.
Bakmayın bakmayın bakmayın. Bakmayın. Adam geliyor.
Enemy.
Adam geliyor, ben bakmıyorum.
Enemy down.
Seni peşleyeni de öldürdüm. Arkadaşlar ben proyum.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar ben dünyanın en iyi oyuncusu muyum sence?
Yani sanki e-spor gören de e-sporcu sanacak bu malı ya.
Yani arkadaşlar iyi oynuyorum ya proyum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi büyük bir oyuncu yazın. Cami resmi çıkar bir tane.
Bu çocuk mal doğmuştu.
Kanka adam tutuyordu. Kanka ben e, motorumu alıyorum.
Enemy.
Kanka ücretsiz götürün. Buradan e, seni şeye götürüyorum. E, Turdula bir tane su satarsın.
Enemy down.
Kanka ben o suyu alacağım sana.
Enemy.
Arkadaşlar kaçırın motorunu.
Enemy down.
Ya. Kanka motoru nereye götürüyor? Kanka. Versene. Kanka motorumu ver motorumu. Seni birden Turdula götürüyor. Sen bana artık şey yaparsın. Bir tane.
Bring up voice chat.
Kanka senin sesini açtım ha. Şu an açtım kanka. Stadyumdan. Tam oraya götürüyorum, sen bana bir tane şey yapıyorsun.
Oğlum arkadaşlar görüyorsunuz bu mal da süremiyor.
Tam sesini de kapatıyorum. Aa adam.
Enemy. Enemy down.
Ben öldürdüm.
Helalsin lan sen. Arkadaşlar bu salak. Şaka yaptım bu arada. Mehmet Emir taksim nasıl? Lan taksimi aldı. Neyse be ben bak giden taksi istemiyorum.
Arkadaşlar nasıl arabasını çaldım çocuğun, ağladı ya.
Sen git git.
Şaka şaka.
Ben bu şerefsiz motorla tek kalmak istiyorum.
Enemy. Enemy down.
O çocuk nerede olmuştu? Bekle geliyorum ama.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben ölüyorum. Beni tut, beni tut.
Enemy down.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
O çocuk mal doğmuştu.
Çok pis bağırıyorum ama.
Muhammed Emir yerine ben diyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar gidiyor.
Ananı adam
Ahmet öldün. Mal çocuk.
orada yapacak bir şey yok. Sana kızma. İki kişi birden geliyorlar.
Ya.
Çık Mehmet Emir çık. Bu modda da ağır silah atla.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Video içerisinde çok komikti. Ama ne yapayım arkadaşlar. Ahmet sana dediğim her şey için özür kanka. Yanlışlıkla ağzımdan çıkıyor ama. Ağır silah atam. Arkadaşlar P U B G Mobile'de bu ağır silah unutuldu.
Ahmet Emir ağır silah mı oynayalım? Ee, e, klasik mi? Şey e, ağır silahsa gülme işareti yap. Klas tamam hadi ağır. Hadi videodayız ya öyle atıyor. Bu sona.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapayım? Ya bu çocuk. O da bana dedi Ahmet bak sen bana derim ben de sana diyorum. Bu çocuk mal doğmuştu. Arkadaşlar ya. Ahmet'le oynaya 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 ben de mal olmuşum. Allah belanı. Ha, ha, bak abi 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 ben de araba alayım. Abi bırak abi. Allah belanı versin.
Kanka ben bir tane kıyafet istiyorum, bana kıyafet ver. Abi,
Bana ver lan.
abi kıyafetini versene abi, ben çok fakirim. Arkadaşlar çaktırmadan yaptım değil mi?
Yani vurma lan bana.
Abi, abi çok gülenciyim abi. Abi ver biraz. Abi.
What? Ne oluyor lan bizim Abuzittinlere?
Mehmet Emir diğerleri geldi. Abi lütfen. Abi kıyafeti ver. Vermedi.
Arkadaşlar bu F P P modunun nasıl yapıldığını e, öğrenmek istiyorsanız bu videoya on like gelecek.
Kıyafeti çok beğendim. Mehmet Emir takip et bizi orada bizi. Şey yap bize. Hatta ta e, takip et şey yapmayalım. Helikopterin olduğu bir yere.
Bu çocuk çok mal doğmuştu.
Kanka turdular atla. Orada helikopter var.
Ya yalana bak. Turtle'da da helikopter varsa ben öleyim.
Orada bir güzel Emir köye girmek.
Turtle'da helikopter varsa bana küfür edin.
İlerlemek. Bir helikopter vardı lan, ona ne oldu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Arkadaşlar helikopter yok bu salak.
Benim salak kafam oldu gibi.
Şimdi arkadaşlar buna troll gelmesin mesela.
O çocuk mal doğmuştu. Mehmet Emir onu bir daha yapsana. Mehmet Emir sesini açıp desene. Video zaten yani video duymaz. Mehmet Emir sesini açıp bir kez desene. Canım çekti. Neden? Kanka öyle demeni çok seviyorum ama. Çocuk mal doğmuş. Ne bomba atıyorsun lan? Öldürme. Şerefsiz dedim, kusura bakma kanka. Ondan kendimi öldürüyorum. Ben sana şerefsiz dedim diye.
Hayır.
Öldürüyorum kanka. E kanka ben sana şerefsiz dedim ama. Kendimi öldürmem gerekiyor.
Yalan söylüyorum ben şu an. İşte, yalan söylüyorum ben şu an.
Tamam.
Yalancı Muhammed.
Arkadaşlar beni affedin ha. Neyse arkadaşlar bir tane ağzımızdan kaçan küfürün şeyi olmaz değil mi Mehmet Emir?
Arkadaşlar affetmeyin bunu.
Lafı.
Arkadaşlar affetmeyin bunu.
Aa, ay bu. Bu.
Bokum ye. Affedersiniz arkadaşlar.
Mehmet Emir o bombayı sen mi attın?
Arkadaşlar affedersiniz.
Mehmet Emir, aa, bir şey söyleyeceğim, arkadaşların hepsi bana küfür edecek.
Ne?
Ben bunları çıkarayım. Dur. Ben şey yapacağım. Helikopterle taksicilik yapayım mı? Helikopterle taksicilik.
Hayır.
Neden yapmayayım peki?
Videonun anlamı bozulur. Video.
Mehmet Emir bir kez bombe savaşı yapak mı arkadaşlar görsün. Bakalım kim daha iyi oynuyor.
Ne? Video bozuldu. Bir kez arkadaşlar görsün. Üç gibi dediğimde yapar, tamam mı? Ama geri kurtaracağız ha. Şerefsize bak. Arkadaşlar ölmeyen diye şey basıyor. Bana da ver lan da, benim canım çok az. Bana da ver. Ben de içeceğim. Arkadaşlar canını fulledi. Ondan sonra geliyor ben de V S atıyor. üç iki bir dediğimde başlıyorum, tamam mı? iki dedi falan ateş edersen diskalifiye olursun savaştan. Bekle ben de kendi sıfır alanı alayım da. Arkadaşlar düşünseniz arkamdan bir ateş ediyor mu?
Arkadaşlar bunu nasıl öldürüyorum?
üç, iki, bir. Tam tam bekledim. Bu uzaktan atamıyor. Ya arkadaşlar adaletsizlik ya. Kavga ederken seni dolduruyor. Kayadayım oğlum. Bu. Ya sen hile misin? Canın gitmiyor. Mermim bitti. Gel sana atayım. Al. üç gibi dediğimde başlıyor.
Marked a location.
üç, iki, bir. Canım bitti, canım bitti. Arkadaşlar.
Bu çocuk.
Mehmet Evi. Mehmet Evi. Kızıma tamam mı? Kızdıysan mesaj yerine B yaz.
Arkadaşlar bak ben sinirden gülüyorum. Haberiniz olsun. Ben sinirden gülüyorum.
Arkadaşlar bu çocuk mal doğmuştu.
Bir Mehmet Emir'in mal dediğinden gülüyorum bir de.
Allah.
Ama Mehmet Emir'in mal dediği sinir değil. Mehmet Emir bundan sonra da bir el klasik atar.
Lan video bitecek geri zekalı ya. Bu çocuk.
Bir el klasik atar.
Hayır lan yeter yeter.
Bu son.
Hayır arkadaşlar hiç kusura bakmayın.
Ağır silahta para bile vermiyor. Zıkkım oyun.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Arkadaşlar.
Bu, bu salak Ahmet'in şeyleri çektik.
Ama veriyormuş. Ver.
Görüşürüz, bay bay.